Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Tataristan Cumhurbaşkanı Rüstem Minnihanov Kazakistan'da temaslarda bulunuyor. Nursultan muhabirimiz Caner Salıbay karşımızda. Hem bu ziyaretin detaylarını hem de ülke gündeminde öne çıkan başlıkları alalım senden.
Teşekkürler Coşkun Özen. Sizin de dediğiniz gibi Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Tataristan Cumhurbaşkanı Rüstem Minnihanov'u kabul etti. Görüşme sırasında taraflar ticari, ekonomi, endüstri ve teknoloji alanındaki ortak işbirliği konularını masaya yatırdı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tataristan'ın Rusya Federasyonu ile çok yönlü ortak işbirliğinde önemli bir yeri olduğunu kaydetti. Ayrıca ticaret konusunda Tataristan'ın Kazakistan için önemli bir konumda olduğunu belirtti. iki bin yirmi iki yılının on bir aylık sonuçlarına göre Kazakistan ve Tataristan arasındaki ticaret hacmi dört yüz yirmi üç milyar, milyon dolara yükseldi. Önümüzdeki yıllarda taraflar bu rakamları bir milyar dolara yükseltmeyi hedeflediklerini açıkladı. Kazakistan Cumhurbaşkanı Tataristan e, Minnihanov'a Kazakistan'daki yatırımcılar için gerekli tüm şartları sağlamaya devam edeceğini açıkladı. Ayrıca Kazakistan Tataristan Cumhurbaşkanı Devlet Başkanı'na bir dizi yatırım projelerinin uygulanması hakkında bilgi verdi. Minnihanov ayrıca Kazakistan Başbakanı Alihan Smailov ile görüşme yaptı. Görüşme sırasında makine mühendisliğinin gelişmesi konusuna özel önem verildi. Biliyorsunuz geçen yıl Tataristan ve Kazakistan işbirliği kapsamında Karaganda bölgesindeki Saran şehrinde lastik üretimi tesisinin inşaatı başlatılmıştı. Söz konusu tesisin çalışmaların bu yıl bitmesi hedefleniyor ve yılda yaklaşık üç buçuk milyon lastik üretiminin yapılması bekleniyor. Öte yandan Kazakistan'da karantina tedbirleri gevşetiliyor. Kazakistan ticari kuruluşlar için kısıtlamalarını azalttı. Ülkedeki tüm bölgelerde sosyal tesislerin çalışmalarına getirilen kısıtlamalar kaldırıldı. Ayrıca tesislerin hem yeşil hem de mavi statüslü vatandaşları kabul etmelerine izin verildi. Kırmızı bölgede yer alan tesislerde bölgelerdeki tüm restoranlar, kültür tesisleri, ayrıca spor tesislerinin doluluk oranı yüzde altmışa kadar artırıldı. Bölgedeki salgın durumuna rağmen mavi statüse sahip vatandaşların da otel, havaalanı, tren istasyonu ve diğer tesislere kısıtlamalar olmaksızın girişlerine izin verildi. Ayrıca karantina ilgili de önemli karar alındı. Yakın temasta ve asemptomatik olan hastaların karantina süreci on dört günden on güne azaltıldı. Karantinanın yedinci günde yapılan P C R testinin sonucu olumsuz olduğu takdirde karantinanın biteceği de açıklandı diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Caner Salıbay'a biz de teşekkür ediyoruz. Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıklar böyleydi.